Deniz Lisesi'nde 2. sınıftan 3. sınıfa, yani şimdi 11-12 mi oluyor, öyle bir şey oluyor. Geçtiğiniz yaz TCG Cezayirli Hasanpaşa gemisiyle bir Marmara turu yapılır. Harp okuluna gitmeden hemen bir sene önce. Lan oğlum o sene gemi bozuldu. Gemi arıza yaptı. Biz de 2. sınıftan 3. sınıfa geçtik. Heybeliada Deniz Lisesi'nde gemi bozuk. Yaz kampını ne yapacağız? Dediler ki bu lise 2 okulda yaz kampı yapsın. Okulda yaz kampı ne demek biliyor musun? Yine Heybeliada'dayız. Yine lisedeyiz. Eski lise. İskelenin yanındaki değil, tepedeki lise. Orada işte yüzme, yelken falan. Aman dedik yaparız. Bak şimdi. Deniz Lisesi'nin 250. yılı yarın kutlanacak. Anıları anlatacağım. Sen şuradan bir abone ol, başlayalım.